Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beyran çorbası yapacağız. Ben et haşlama olarak yiyelim diye düşündüğüm bir parça etim vardı buzluğumda. Bunu ben haşladım. Düdüklüde güzelce haşladım. Baktım gözüme az göründü. Dedim bu bize yetmeyecek. En iyisi ben bunu çorba yapayım. Çorba olarak değerlendireyim. Bu şekilde o haşladığım etten bir tabak bu şekilde didikledim. Kuzu eti. Bu beyran çorbası için malzemeleri de sayayım size. Böyle bir tabak kadar kuzu eti. Daha sonra bir yemek kaşığı salçamız, bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı acılığını kendinize göre ayarlayın pul biberimiz, kırmızı toz biber, biraz karabiber, 3-4 diş rendelenmiş sarımsak, daha sonra bir su bardağından biraz daha az pirinç, bir yemek kaşığı tereyağı. Ben et suyumu süzdüm. Bu şekilde tencereye koydum. Tencerede kaynıyor et suyum ve bu et suyumun üzerine böyle pirincimi atıyorum, ekliyorum. Pirinç yumuşayana kadar bekleyeceğim. Pirinç yumuşadıktan sonra, biraz yumuşadıktan sonra diğer malzemeleri de üzerine ekleyeceğim. Evet, içine pirinci attım. Pirinçlerimiz bu şekilde yumuşadı, uzadı, görüyorsunuz. Şu an çok güzel görünüyor. Ben ocağımı biraz kıstım. Şu an kısık ateşte. Üzerine ayarladığım salçamızı attım. Bir yemek kaşığı salçamızı. Daha sonra bir yemek kaşığı tereyağımı attım. Tereyağını biraz az da yapabilirsiniz. Sonra üzerine süs olarak kırmızı biberi yakıp üzerine ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı biberden biraz atıyorum. Şimdi çocuklar olduğu için az atıyorum. Normalde bir tatlı kaşığı çok güzel oluyor. Pul biberden ekliyorum. Pul biberim çok acı değil. Sarımsaklarımı ekliyorum. 3-4 diş rendelenmiş sarımsak. Ve karabiberimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiberdi. Şu an karıştırıyorum. Tuz da istediğiniz kadar atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben haşlamaya tuz attığım için haşlarken de tuz attım. O yüzden çorbamın tam bitiminde o zaman bakacağım tuz eksikliğine. Bu şekilde bir taşım kaynayacak. Bir taşım kaynadıktan sonra da etlerimizi ilave edeceğim. Evet, et hariç bütün malzemeler var şu an içinde. Bu şekilde güzelce kaynadı, tam kıvam aldı. Rengine de bakar mısınız? Çok güzel bir renk aldı. Şimdi eti de içine ekleyeceğim.
Etimizi de içerisine ekliyorum. Karıştırıyorum. Çorbanın güzelliğine bir bakın. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Bir de bu şekilde böyle 5 dakika kadar kaynatıp daha sonra ağzını kapatıyoruz. Bir saat kadar dinlendiriyoruz. Ki yani bütün lezzetler birbirine geçsin diye bir saat kadar dinlendiriyoruz. Pirinç de dinlenmiş oluyor. Çok güzel oluyor. Çorbamız içmeye hazır. Afiyet olsun.